Çok moda, hanımlar kuaförlere gidiyorlar.
Evet. Evet.
İşte keratin içeren bazı ürünleri kullanıyorlar. Bu daha çok saç düzleştirmede kullanılıyor. Suzin Hanım'ın bununla ilgili de üzgünüm hanımlar uyarıları var.
Evet. Evet, ma- maalesef keratin, e, kuaförde yapılan aynı zamanda bunların setleri de var biliyorsunuz, perakende sektöründe satılıyor. Ve bunlar formaldehit denilen kimyasal bir maddeyle yapılıyor.
Hı hı.
Formaldehit ne yazık ki, e, hücrenin D N A'sına hasar veriyor. Bu özellikle saç diplerini kurutuyor, kepeklenme oluşumuna neden oluyor. Tabii ki kadınlar niye bunu kullanıyor? Saçlarının o daha pürüzsüz bir hale dönüştürmek, elektriklenmeyi almak, daha dolgun, volümlü bir görünüm elde etmek için yapılıyor.
Hanımlar neye dikkat etsinler? Mesela kuaförde bir keratin işlemi yapacağız size dediklerinde hayır mı desin?
Yapılmaması gerekir.
Yapılmaması <laughs> gerekir.
Evet, maalesef yapılmaması gerekiyor. Onun yerine saçtaki elektriklenmeyi almak için, işte saçın daha dolgun olması için, e, birazdan vereceğim.
Evet.
Saç yağları var. Saç yağları.
Hadi bize tarif verin.
Evet, kesinlikle saç yağları.
Hadi verin.
İsterseniz güzel bir saç dökülmesini önleyici, aynı zamanda elektriklenmeyi gideren, e, evet, daha böyle saçları, e, dolgunlaştıran, e, güzel bir, bir tarif verelim.
Bir tarif bekliyoruz.
Son günlerde özellikle pek çok kadının kullanmak istediği kabak çekirdeği yağı isterseniz katalım bu karışıma.
Tamam.
Kabak çekirdeği yağını sabit bir yağ olarak görelim. Baz yağı olarak görelim. Bundan birazcık daha fazla yapalım gramaj olarak. Mesela yüz, e, yüz mililitre olabilir, iki yüz mililitre olabilir. E, bununla birlikte ısırgan tohumu, argan yağı, birkaç tane yağ vermek istiyorum bu arada. Sabit yağ olarak birkaç yağ vermek istiyorum. Uçucu yağ olarak birkaç yağ vermek istiyorum. Burada saç için kabak çekirdeği, ısırgan tohumu, argan yağı, Hint yağı, e, bunlar ve E vitamini. E vitamini de saç için en değerli yağlar.
Tamam.
E, bunlarla beraber uçucu yağlarda çok değerli olan, gerçek anlamda saç dökülmesini enli-, önleyici, e, biberiye yağı, kekik yağı, lavanta yağı ve aynı zamanda çam terebenti.
Lavanta. Çam.
Ama bunları koyarken uçucu yağlardan çok daha az miktarda, diğerlerinden daha fazla, uçucu yağlardan çok az. Yarım diyelim, küçücük beş mililitre çünkü şişelerde satılıyor genelde ya da iki buçuk mililitre satılıyor. Bunlardan çok az konulup karıştırılır ve karıştırıldıktan sonra haftada iki defa banyo öncesi saç diplerine masaj yaparak sürülür. Ardından da bir yaklaşık otuz kırk dakika bekledikten sonra yıkanması tavsiye edilir.
Saç dökülmesini önler.
Evet, kesinlikle.
Daha dolgun yapar saçınızı.
Aynen. Evet.
Keratin yaptırmaya da gerek duymazsınız diyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ee, peki şu az önce kabak çekirdeği yağını mesela buna koydunuz. Ben de başlarken dedim ki ya kabak çekirdeği herkes bundan <laughs> bahsediyor.
Evet. Evet.
Çok da yok satan bir ürünmüş.
Evet.
Ne gibi bir hikmeti var bu kabak çekirdeği yağının?
Evet. Evet.
Yine hayatımızda olmazsa olmaz mı Suzin Hanımcığım?
Evet, kesinlikle. Kabak çekirdeği yağı son dönemde sosyal medyada çok fazla trend oldu. Saç dökülmesi için öneriliyor. Doğru mu bu bilgi? Evet, doğru. Saç dökülmesini önleyen bir yağ.
Hı hı.
Bununla beraber de saç diplerine sürülebilir, masaj yaparak uygulanabilir. Biraz önce söylemiş olduğum yağlarla karışım yapıp daha zengin hale getirilebilir. Ama tabii ki sadece saç için değil kabak çekirdeği yağı. En fazla e, tüketim nedenlerinden bir tanesi de prostat.
Hı.
Prostat rahatsızlığı geçirenler için e, çok güzel bir yağ.
Hı hı.
Onunla beraber idrar yolu, sık idrara çıkma, idrar yolları enfeksiyonları.
Bunlara iyi geliyor.
Evet, bunlara son derece iyi geliyor.
Nasıl tüketelim? Direkt içelim mi sabah akşam?
Eh, evet, aynen, aynen direkt içiliyor.
Formülü ne?
Günde iki defa ya bir kaşık, e, günde bir defa bir tatlı kaşığı sabah aç karnına. Eğer o şekilde içemiyorsak günde iki defa bir sabah, bir akşam bir çay kaşığı.
Çay kaşığı.
Evet.
Menopozda da etkisi olduğunu okudum ben kabak çekirdeği yağının.
Aynen, aynen. Menopoz aynı şekilde.
Ka-, e, kabızlık, modern çağın en büyük sorunu bağırsak problemleri.
Evet, kabızlık. Evet. Evet. Hem bağırsak problemleri hem de menopoz döneminde yaşanan bu olumsuz etkileri hafifletici etkisi olduğu tespit edilmiştir kabak çekirdeği yağının.
Harika. Kadim bir bilgiden, e, yola çıkarak tabii çörek otu yağınızı soracağım.
Hı hı. Evet.
E, bu da yine çok satan ürünlerinden biri.
Evet.
E, şimdi şöyle, Peygamber Efendimizin, e, böyle bir hadisi şerifi olduğu söylenir. Çörek otu, e, ölümden başka her şeye iyi gelir diye.
Evet.
E, bilmiyorum bunu destekleyici bilgiler sizde var mı?
Evet.
Neden çörek otu hayatımızda olmalı?
Evet. Gerçekten her derde deva çörek otu. Herkesin kullanması gerekiyor ve her eve girmesi gerekiyor. Çocuğun da kullanması gereken, yetişkinin de.
Çocuklar da kullanabilir.
Evet, kesinlikle organik bir üründen bahsediyoruz. Organik, e, sertifikalı bir çörek otu çok değerlidir. E, dolayısıyla çocuklar da kullanabilir. E, daha çok bronşit, astım, alerjik reaksiyonlarda çörek otu harika bir üründür. Aynı zamanda metabolizmayı güçlendirir, hızlandırır. Bağırsakların daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Kolesterolü dengeler.
Yine aynı şekilde mi kullanacağız sabah akşam?
Aynı şekilde eğer içilebiliyorsa tek başına, e, günde bir tatlı kaşığı, içilemiyorsa, çünkü herkes içemeyebilir yağı, o zaman bir çay kaşığı sabah akşam günde iki defa.
Ama şimdi Ramazan'dayız. E, açlık ve susuzluk hissini de gideren bir mucizeymiş bu meğer.
Evet. Evet, çok doğru. Evet. Hem de şişliği alan, açlık, e, iki şekilde kullanabilirsiniz. Bakın, e, gece, e, diyelim ki sahurda, e, yoğurda çörek otu tohumu bir tatlı kaşığı e, karıştırabilirsiniz. Bunu tüketebilirsiniz.
Tamam.
Onunla beraber de bir tatlı kaşığı çörek otu yağı kullanabilirsiniz.
Harika. E o zaman yeri gelmişken keten tohumu yağında konuşalım.
Evet.
Burada benim en mühimsediğim taraf şu oldu. Kanser karşıtı olması.
Hı hı.
Yine çağın en önemli problemlerinden biri. Neden, nasıl kansere yakalanıyoruz? İşte bu kullandığımız e, kimyasallar, yapaylıklar bizi maalesef dert sahibi etti diyebiliriz ama çözümsüz değiliz.
Evet. Evet.
Hayatınızı doğallaştırabilirsiniz. Bioterra gibi markalar da buna aracılık ediyor.
Hı hı.
Kanser karşıtı dedim keten tohumu yağını.
Doğru. Ve kalp dostu.
Ah, süper.
En önemli özellik kalp dostu olması. Keten tohumu yağı omega üç zengini çünkü. E, bitkisel omega üç içeriyor. E, hayvansal omega üçe göre yedi bin kat daha e, güçlü.
Hı hı. Valla bu üçlü yağ ben olsam alırım. Kabak çekirdeği yağı, çörek otu yağı ve keten tohumu yağı olmazsa olmaz bunlar hayatlarınızda diyor.
Hı hı.
Ben kendi kullandığım iki ürünü size göstermek istiyorum. Bunlar da benim olmazsa olmazlarım. Geçtiğimiz günlerde de size e, aktarmıştım bunu. Bu balm efendim. Bunu böyle ben şimdi çekime mi geleceğim? Evden çıkmadan hemen böyle bir parmak sağ burnuma, bir parmak sol burnuma sürüyorum. Beni virüslerden koruyor. Sonra ne yapıyorum? Şu spreyi alıyorum ki içinde propolis var.
Hı hı.
İnanılmaz güzel bir ürün. E, boğazıma sıkıyorum. Kalabalığa karışıyorum. E, beni bir takım mikroplardan, virüslerden bu iki ürün koruyor.
Hı hı.
Hatta e, şimdi sizinkini kullanıyorum ama pandemi döneminde bir başka markanınkini.
Hı hı.
Yine ben pandemiyi bununla geçirmiştim. Bunu da burada söylemek isterim.
Hı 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 hı. Hı hı.
Anlatın, bunlar niye hayatımızda olsun?
Evet. Evet. Bu iki ürün çünkü özellikle solunum yolları enfeksiyonlarında e, okaliptüs yağı, kekik, e, biberiye, nane e, yağları çok değerlidir.
Hı hı.
Onların e, birisi balm, birisi de daha solüsyon o, hali.
Sprey olan.
Evet, sprey olan solüsyon hali. Fakat sprey olan propolis yüzde beş flavonoidle.
Bakar mısınız? Propolis, kekik, karanfil, limon kabuğu, nane var içinde bu spreyin.
Evet. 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 Evet ve uçucu yağların ne kadar değerli olduğunu anlatmıştık ve bunların düşünün bir de organik hali. Organik gerçek uçucu yağlar içeriyor. Mikropları ağız ve burun yoluyla daha çok alıyoruz. Bu sebepten dolayı hem özellikle burun kanatlarına sürmüş olduğunuz balm hem nefes yolunu açıyor, daha güzel nefes almanızı sağlıyor. Hem de aynı zamanda burada mikropların burundan içeri girmesini engellemiş oluyor. Aynı zamanda bu migren atakları olduğunda hafif şakaklarınıza sürdüğünüzde e, bunu hafifletiyor.
Aa, şahane.
Bunu yapabilirsiniz. E, soğuk algınlığı gibi bir durum olduğunda mesela nefes almakta zorluk çektiğinizde göğsünüze sürüp yatabilirsiniz. Ya da kendinizi kötü hissettiğiniz akşamlarda e, ayak altına bu balmi sürüp üzerine çorabınızı giyebilirsiniz. Sabah kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Diğeri ise, evet tabii ki, tabii ki.
Çocuklara da kullanılabilir mi? Çocukların da mesela e, ayak altlarına sürün, çoraplarını giydirin, yatırın.
Evet, evet. Kesinlikle sabah, ertesi gün sabah kendini çok daha iyi hissedecektir çocuk.
Ay harika.
Evet. Bir de şey yapılabilir, buhur yoluyla kullanılabilir.
Hı hı.
Sıcak suya çok az bir miktar balm damlatıyorsunuz ve havluyla kapatıyorsunuz. Bir beş dakika, beş altı dakika buhur yapıyorsunuz. Bütün sinüslerinizin boşalmasını sağlıyor. Aynı zamanda çok rahat nefes almanızı sağlıyor ve hiç kimyasal olmadan bu işlemi yapıyor. Önemli olan da bu. Yani kimyasal solumamış oluyorsunuz. Organik yağlarla şifa bulmuş oluyorsunuz. Diğer ürün ise propolis içeriyor. yüzde beş oranında ayrıştırılmış flavonoid var içerisinde. E, bu arada propolis e, arıların kovanını korumak için e, kendilerinin yapmış olduğu reçinemsi bir madde. E, nasıl ki arı kovanını bu propolisle koruyor, aynı şekilde bundaki propolisi sıktığımız zaman boğazımızı kalkan vazifesi görüyor ve dışarıdan gelen bakterilere karşı vücudumuzu koruyor.
Toplu taşıma kullanıyorsanız hemen sıkın, öyle binin.
Evet. Evet, evet.
Ee, zaten e, burun kanatlarına da balmi sürdüğünüzde vallahi koruyor. Ben kullanıyorum yani.
Evet.